Herkülname, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Lem nec'al lehu min qablu semiyye bir görüşe göre fazileti ve Allah katındaki konumu itibariyle emsalsizdir.
Diğer tefsirler demediler de onu. Ondan evvel hiçbir peygamber, Yahya isminde bir peygamber gelmemiş. Öyle olabileceği gibi Seyyidina Hazreti Yahya'nın hususiyetinde bir peygamber gelmemiştir. Yani büyük peygamberler gelmiştir de mercuh raciye bazı yönleriyle tereccüh edebilir. Yani böyle öyle bir anadan, öyle bir babadan dünyaya gelmiş olması, dünyaya gelirken afife olması, işte orada dendiği gibi yani bu hususiyetlerle serfiraz olması, böyle rakikül kalp olması, cenneti duyduğu zaman iştiyakıyla böyle kendini ağlamaya salması, cehennemi duyduğu zaman korkuyla tir tir titremesi, yani bu hususiyetiyle Enbiya-i İzam içinde çoklarına göre mercu olmasına rağmen, çünkü Hz. İbrahim var, Hz. Nuh var, Hz. Musa var, mercu olmasına rağmen fakat belli hususiyetlerde raci olabilir yani. Onu demedi bu tefsirler demedi yani öyle bir hususiyeti var. Yoksa Enbiya-i İzam her peygamber diğer insanlara nispeten 5-10 insan gücündedir o mevzuda. Hormonları, o mevzudaki kabiliyeti, telkih kabiliyeti açısından. Fakat ona rağmen iffeti ve ismeti öyle bir çeper oluşturmuştur ki onun etrafında. O meseleyi sanki hiç düşünmemiş. Konsantre olduğu konu bir yönüyle sanki sütreler oluşturmuştur onun etrafında. Hep kendisini o meseleye vermiş. Hasur. Yoksa bazılarının, bazı bilmez, kendini bilmezlerin erkeklik kabiliyeti yoktu falan demek o bir eksikliktir. Enbiya-i İzam o türlü nekaisten münezzehtir. Zaten öyle bir şey olunca, öyle bir arzu olmayınca o marifet değildir. Esasen orada sizi böyle kamçılayıcı, öyle şiddetli bir arzu olmalı. Siz ona mukavemet etmelisiniz ki bir kıymet ifade etsin. Yerinde yatan, elini kolunu hareket ettiremeyen bir kimse, ben kimseye el kaldırmadım. Aferin, barekallah.
Ve hamelethu fentebezet bihi mekânen kasiyye. Bazı tevillere göre Hazreti Meryem aleyhisselam altına sığındığı hurma ağacının kuru olduğu ve mucizane bir şekilde yeşerdiği, meyve verdiği rivayet edilmiştir.
İhtimal.
Kendisinin öyle telkihsiz, telakkuhsuz çocuk dünyaya getirmesi gibi kuru hurma ağacından da Allah Celle Celaluhu. Bütün bunlar bir mevzuda onu teskine, tadile, itminana sevk edici şeyler.
O hamilelik döneminde namahrem çok görmezse doğum kolay olur diye. Hazreti Meryem validemizin de insanlardan kenara çekilmesinin öyle bir dayandığı bir şey var mı?
Evet, olabilir. Belki başkaları görünce ne de olması insan insanda haya vardır. Çok tabii bile olsa bu haya hissi de kasılmalara sebebiyet verir yani. Doktorlar da bazı iğne vururken bile kendini sal. İğneyi batırıyorum biraz. Haberin olsun böyle. Az derin nefes al falan derler. Bütün bunlar kendini salma, gevşeme adına şeylerdir yani burada. Kendi kendine olunca insan daha rahat olur. Bir başkasının yanında sıkılır, kasılır insan. Tabii hal bu ama bunun ötesinde başka daha böyle kolaylaştırıcı bir yanı varsa bu da ayrı bir mesele. Bilemeyiz, aklımız ermez buna.
Ve huzzi ileyki bi ciz'in nahle, kuru hurma ağacını silkele. Kuru hurma ağacının dirilmesi Hz. Meryem'e ayrı bir mucize olarak gösterilmiştir.
Tesliye için bütün bunlar. Sahipsiz değilsin demek yani. Kenara çekil, hurma ağacının dibinde otur. Sonra orada harikuladeden su çıkıyor yani. Hazreti İsmail'in ayağını yere vurmasıyla Zemzem'in fışkırması türünden hemen bir çay akıyor gibi oluyor. Psikolojik açıdan akan bir suyun dinlendirici, hafıkanı götürücü olması var. Tabipler belki jinekologlar, embriyologlar filan bunlar deneyebilirler. Hurmanın viladeti kolaylaştırması meselesi var. Ceni demesi de taze hurmaların herhalde. Yani daha kurumamış, dalından kopmamış, hemen dalından kopacak böyle bir hurma ağacının altında denenebilir bunlar.
Ve fi rivayetin et'imu nisâkum fi nifasihinne et-temra femen kâne ta'amuha fi nifasiha et-temr haraca veleduha veleden halimen. Hamile olan hanımlarınıza taze hurma yedirin. O yoksa kuru hurma yedirin. Bir rivayette de bu dönemde hurma yenirse çocuğun halim olacağı nakledilmiştir.